Çocuklar hepinize merhabalar. Dersimiz matematik. Konumuz uzunluk ölçelim. Mayıs ayının dördüncü günü, pazartesi günü birlikteyiz. Uzunlukları nasıl, neden ölçeriz hep birlikte öğrenelim. Nesnelerin uzunluğunu başka bir nesne kullanarak ölçebiliriz. Örneğin bu kalemin boyunun kaç silgi uzunluğunda olduğunu ölçerek bulalım. Silginin ucu kalemin tam tepesine gelecek şekilde koyalım. bir. Şimdi silgiyi sağa doğru kaydıralım. Silginin başlangıç noktasının bir önceki bitiş noktasına gelmesine dikkat edelim. Ya da elimizde birbirine eş beş silgi varsa silgileri yan yana koyarak ölçüm yapabiliriz. Ama arasında boşluk kalmamasına dikkat etmeliyiz. Hangisinin daha uzun olduğunu anlamak için ataçla bunların boylarını ölçüp karşılaştıralım. yedi, dört, beş. Büyükten küçüğe doğru sıralayacak olsaydık çocuklar en uzun boylu olan kalem, sonrasında ip, sonrasında ise kurdele demiş olurduk. Defterin uzunluğu üç kalemden biraz kısadır. Öyle değil mi? Baktığımızda üç kalem defterin uzunluğu biraz daha geçiyor. Resim defterinin boyu yaklaşık üç kalem uzunluğundadır şeklinde ifade edebiliriz. Ya da resim defterinin boyu iki kalemden biraz daha uzun ya da üç kalemden biraz kısadır şeklinde ifade edebiliriz. Nesnelerin uzunluğunu parmağımızla ölçebiliriz. Bunun için genellikle işaret parmağımızı kullanırız. Şimdi silginin boyunun kaç parmak uzunluğunda olduğunu ölçerek bulalım. bir. Sağa doğru kaydırdığımızda, işlemleri arka arkaya yaptığımızda beş parmak olduğunu görmüş olacağız. Ama parmağımız kaydırırken arada boşluk kalmamasını resimde görmüş olduğunuz gibi dikkat etmemiz gerekiyor. Ve bu silginin beş parmak uzunluğunda olduğunu ölçmüş olduk. Çocuklar şimdi elimizin parmaklarını birbirinden uzaklaştırıp gergin bir şekilde açalım. Siz de yapın. Parmaklarımı açtım, gergin. Bu baş parmağım ile serçe parmağım arasındaki açıklığa, uzunluğa, boşluğa karış denir. Resimde görmüş olduğunuz sehpa gibi birçok nesnenin uzunluğunu karışlarımızla ölçebiliriz. Aşağıdan başladık. Şu an bir karış görüyoruz. İkinci karış ve üçüncü karış şeklinde bulduk. Sehpanın yerden yüksekliği üç karış boyundaymış.
Aynı işlemi öğrencimiz yaptığında bunun uzunluğu beş karış olarak buluyor. Neden? Çünkü hepimizin elleri farklı boyda. Masanın uzunluğu aynı ama biz eş nesnelerle değil farklı ellerle, yani farklı karışlarla ölçüm yaptığımız için bu farklılık söz konusu. Öğretmeni ne kadar çok seviyorsun? Bence bu kadar kocamandır. Ellerimi kocaman açtım. Buna kulaç diyoruz çocuklar. Gergin olarak kollarımızı iki yana açalım. İki elimizin parmak uçları arasındaki uzaklığa kulaç denir. Peki bu dolabın boyu küçük çocuğumuza, büyük çocuğumuza ya da annesine göre aynı kulaç boyunda mıdır? Hayır. Dolabın boyu aynı ama farklı ölçüm nesneleri kullandığımız için farklı sonuç çıkar. Çocuk on kulaç bulur, onun ablası beş kulaç bulur, annesi de iki kulaç bulabilir. Nesnelerin uzunluğunu ayağımızla ölçebiliriz. Ayak, topuk arkasıyla parmak uçları arası uzunluk, uzaklıktır. Ayağımızda ayakkabı varsa ayakkabımızın da topuğu ile burnu arasındaki uzaklığı yine biz bir ayak olarak ifade ederiz. Bu paspasın boyunun kaç ayak uzunluğunda olduğunu ölçtüğümüzde dört ayak uzunluğunda olduğunu bulabiliyoruz. Bu işlemi yaparken bir sağ ayak bir sol ayak şeklinde yürür gibi yapabiliriz. Ama ayaklar arasında boşluk olmamalıdır. Bir adım. Bakın iki ayağın arasında bir mavi bir çizgi var ve orada da adım yazıyor küçük. Belki görmüşsünüzdür. İki ayak arasındaki bu açıklığa biz bir adım diyoruz. Koridorların, arabaların, bahçelerin, bazı alanların ölçümünü adımlarımız sayesinde hemen kolaylıkla yapabiliriz. Ama burada adımlarla ölçüm yaparken bir tanesini kocaman açıp bir tanesini minnacık açarsak eşitsizlik olur olmaz. Adımlarımız mümkün olduğunca aynı yürüyüş temposunu yaparmış gibi yaparsak tüm adımlar aynı boyda olur ve biz daha doğru sonuca ulaşabiliriz. Bir nesnenin uzunluğunu ölçerken en uygun ölçme birimini seçmeliyiz. Şimdi biz ne birimlerini öğrendik? Ölçme birimi. Bir, parmak dedik. İki, karış dedik. Üç, kulaç dedik. Sonrasında da ayak dedik ve en son ise adım demiş olduk. Şimdi uzunlukları tahmin edip ölçüme, çok eğlenceli olan bir kısma geçiyoruz. Daha dikkatli dinlemeni istiyorum. Sizce bu kalemin boyu kaç kalem tıraş uzunluğundadır? Bir. Bakın arasında boşluk koyar mı? Koymadan ikincisini koydum. İki. Boşluk bırakmadan üçüncüsü üç, dört, beş, altı. Bu kalemin boyu altı kalem tıraş uzunluğundadır. Kalem tıraşlar, tek bir tane kalem tıraşım vardı. Boşluk bırakmadan devam ettim. Ve altı kalem tıraş uzunluğunda olduğunu fark ettim.